Oyuncu Naz Elmas ile iş insanı Erol Özmandıracı'nın boşanma kararı aldığı ortaya çıkmıştı. Elmas ile Özmandıracı'nın boşanma gerekçesi şoke etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Takvimden Aydın Hamza'nın haberine göre, on beş Aralık iki bin on dokuzda görkemli bir düğün töreniyle evlenen Naz Elmas ve Erol Özmandıracı, kısa bir süre önce ayrılık kararı aldı. Kriz, otuz sekiz yaşındaki oyuncunun anne olmak isteğini kendisinden on yedi yaş büyük eşine söylemesiyle başladı. Önceki evliliği ve sevgilisinden birer çocuğu olan Erol Özmandıracı, ben çocuk istemiyorum, deyince ipler koptu. Birbirlerini sosyal medyada takipten çıkan çiftten Naz Elmas, eşiyle birlikte çekilmiş ve sosyal medyada paylaştığı tüm fotoğrafları da sildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.